Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yol üstünde bir kadınla konuşuyor. Sahabeden de birisi yandan geçiyor. Baktı Resulullah bir kadınla konuşuyor, hemen hızlı geçiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu çağırdı. Dur dur gel gel. Ne oldu gel. Bu benim hanımımdır. Tabi kapalılar. Dedi bu benim hanımımdır. Ama ya Resulallah estağfurullah ne alakası var? Ben bir şey düşünmedim. Şeytan insanın kan damarlarında gezer dedi. Belki de senin içine de bu kim, bu kadın kim acaba diye düşündü. E dolayısıyla ittekû mevâkâtüm, töhmet, size töhmet atılacak yerlerde durmaktan sakının. Ayrı bir şey. Ama sen devamlı Müslüman hüsnü zanla mükellef. Efendim adam bir şey içiyor, beyaz. Ben bu rakı içiyor ya. Ya sana ne? Rakı içiyor. Peki ayran içiyor. Yok sana ne ya? Ya şarap içiyor. Nereden alıyorsun? Ben tanırım renginden. Ya kardeşim belki şuruptur, şerbettir, aynı şarap renginde meşrubat da var. Hemen sui zan, kötü düşünme. Ne geliyor? Yani bir fayda yok. Bir şey yok. Hemen millette paylaş. Ama içinden geçti. İçinden geçerse bunun günahı var mı? Yok. Ama onu paylaşırsan, ben böyle anlıyorum, ben böyle düşündüm, böyle fark ettim. Benden kaçmaz. Yani sen böyle olduğun zaman günaha battın. Sakın ha! Zaten hemen ayetin peşinde ne diyor? Bu cümlenin peşindeki cümle-i celilede وَلَا تَجَسَّسُوا, ayıp araştırmayın. Ayıp araştırmayın. Ben bunu zina yaparken yakalayacağım. Allah'tan. Allah'ın melekleri de seni yakalayacak. Ben bunu içki içerken yakalayacağım, ispat edeceğim bunu. Sana ne ya? Ya sana ne alaka? Sen Müslümanların günahlarını araştırma memuru musun ya? Senin günahını Allah açarsa, ayıbını açarsa, rezil olsun ahirette. Sanki hiç günahın yokmuş gibi milletle uğraşıyorsun ya. Ört gitsin, Allah da seni örtsün. Hüsnü zan. Evet.